Başladı. Olcan, önce bir tanıt abi kendini.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Olcan Erciyes.
GüverciN Esenler'in kurucu yöneticilerinden biridir kendisi.
Aynen. Bu arada kendim şarkıcıyım arkadaşlar.
Besalet Rapçi Esenler'de.
Bir elimizde bir Mardin var. Arap Mardin. Sazlı sözlü güzel bir kuş. Yani oyunlu kuştur. Satmak istiyorum kendi yavrum olmasına rağmen. Eğer alıcılar var zaten açıklama bölümünde numaram eklenecektir arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Kardeşim oyunu izletelim mi?
İzletelim abi, sen ufaktan göster kuşu. Yerden de kaldıralım mı kardeşim? Kuş zaten kendini belli ediyor.
Kanatlar arkadaşlar kuş yani herhangi bir sıkıntısı yoktur.
Tamam, sen Mardin'le Arap'ı da getir abi. Bu burada kalsın, bırak abi bunu. Mardin'le Arap'ı da getir. Kuş güzel zaten arkadaşlar. Olcan'ım göster diğer kuşları da.
Arkadaşlar miski var.
Bunun anası babası güzel oyunluydu ya. Kuş zaten kendini belli ediyor gençler.
Kendi yavrum arkadaşlar kuşlar benim. Hepsi kendi yavrumdur.
Şu diğer Arap'ı da göster abi. Kuş zaten kendini belli ediyor abi.
Kuşlar tamamen kendi yavrum arkadaşlar.
Bu Arap'ımız da kostüm kuşu arkadaşlar, ön tepe.
Anası babası orijinal soydur.
Bu kuşa kaç para dedik kardeşim?
Bu kuşa 400 istiyorum ama eğer arayıp arayan olursa yani bir şeyler yapmaya çalışırım.
Çok kaliteli bir kuş zaten bu.
Kardeşim bu video bu kadarlık yeter istersen.
Tamam abiler, görüşürüz.
Herkese iyi günler, hayırlı uçurmalar.